Arkadaşlar hepinize merhabalar. Omegayon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Origyn Protocol nedir? Bunu inceliyor olacağız. Öncelikle Origyn Protocol, ICP protokolü üzerinde kurulmuş altın bazlı ve fırsatları real world asset yani gerçek dünya eşyası olarak sunan güzel bir protokol. Birbirinden farklı uzun vaatler içeren, fırsatları doğru değerlendirilebileceği bir ekosistem kurmak üzerine şu anda çalışmalarını gerçekleştiriyor ve proje şu an büyüyor ve ekip olarak da genişlemeye devam ediyor. Ayrıca protokole baktığımız zaman şu an MXC'de listeli ve şu an kendisi TL bazında baktığımız zaman 2.7 milyarlık bir TL bandında ama aynı şekilde baktığımızda ise burada 95 milyon dolarlık bir market cap değerinde olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Şimdi Origyn Protokol'ün genel yapısına baktığımız zaman ICP protokolünde olduğu için işlemlerinizi MetaMask değil farklı cüzdanlarla yapmanız gerekiyor. Ve ben burada Plug'ın kendi wallet'ını kullanıyorum. O yüzden öncelikle bir giriş yapıyorum. İşlemleri sıfırdan yapacağım için küçük bir cüzdan oluşturarak hem cüzdanı tekrardan yükledim hem de sizin için Binance üzerinden direkt ICP olarak gönderim sağladım. Ve ekosistemde işlem yapacağım için şu an 0 adet Origyn coin'im mevcut. Fakat şimdi sizinle birlikte hem bunları alıyor olacağım hem de ardından stake işlemleri ya da eğer talep edersek transfer işlemleri yapıyor olacağım. Yine aynı şekilde Gitbook üzerinden baktığımızda tokenomics'ini detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Stake işlemleri için ya da transfer işlemleri için neler yapılabilir bunları görebiliyoruz. Ama ilk önce girip buradan bir işlem yapalım. Buradan 100 tanelik bir OG Yield protokolünden coin alıyorum. Gördüğünüz gibi işlemin başarıyla gerçekleşti ve elimizde 109 tane Origyn protokolün coin'inden oldu. Evet, şimdi ilk işlemimizden sonra tekrardan bir swap işlemi gerçekleştiriyorum. Yine aynı şekilde Origyn protokol için 2,5'luk bir dönüşüm daha yapacağım. Bu işlem gerçekleşirken bir de likidite eklemek için aynı şekilde bakıyorum. Şimdi full range olabilir. Şöyle yapalım. Çok hani böyle temsili bir rakamla bir de aynı şekilde likidite ekleyelim.
Şimdi bu işlemler yapılırken genel olarak Origyn'in dashboard'unu bir inceleyelim. Daha önceden gördüğünüz gibi Total Supply'ı burada inceleyebiliyoruz. Bunun 202 milyonluk adedi daha önceden burnlenmiş. Yani tekrardan ekosisteme kazandırılabilir hale gelmiş. Şu an 7.6 milyarlık birazcık daha fazlası açık durumda ve Foundation'ın elinde olmayan miktarı da burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. Foundation'ın elinde neredeyse 975 milyonluk bir adet mevcut ve bunun haricinde belli bir supply da mevcut daha önceden açılmış şekilde. Burada genel olarak baktığımızda büyüme hızını net bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Şu an önümüzdeki süreç içinde rakamlar devam ediyor olacak. Şimdi benim hesap tarafıma döndüğümüz zaman bakacak olursak eğer elimde gördüğünüz gibi 1015 tane OG'nin kendi token'ı var. Buradan ben 1000 tanesini stake ediyor olacağım. Şöyle nereden bakacak olursak 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene ya da 5 senelik işlem yapabiliyoruz. Ben 1 senelik yapıyor olacağım bu işlemi. O yüzden basıyorum. Evet arkadaşlar, stake işlemi için buradan genel işlemleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca baktığımız zaman burada genel olarak token'ın genel yapısını, ilk çıkış tarihini ve fiyat grafiğini görüntüleyebiliyoruz. Origyn Protokol'ün aynı zamanda sosyal medya hesapları ya da internet sitesi üzerinde birçok bilgiyi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ya da GitHub üzerinden Origyn'in kendi yapısını buradan görüntüleyebiliyor olacaksınız. Protokol gelişmekte olan bir protokol. Hakkındaki bilgiler ya da genel kurucu ekibine yine aynı şekilde buradan ulaşabilirsiniz. Projenin Paris Hilton'da dahil olmak üzere birbirinden farklı büyük yatırımcıları mevcut. Ayrıca Real World Asset şu an günümüzün gerçekten fırsatlarından bir tanesi. Bu yüzden bunu doğru bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ve eğer isterseniz ICP'nin kendi protokolü üzerinden token'ı alabilir ya da MEXC gibi borsalardan da bunu aynı şekilde cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.
Audio Jungle.